Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte O ve Siz açılımı yapıyor olacağız. Yani ne demek bu? Aklınızdaki insana ya da ilişki yaşadığınız insana ya da eşinize, yani aranızda sevgi bağı olduğunu düşündüğünüz o insanla sizin şu anki enerji durumunuz ve ne yaşadığınız ve gelecekte neler olabileceğine odaklanacağız ve buna dair bir açılım olacak bu. Ben öncelikle aklınızdaki kişi ve size yorumlayacağım. Eğer oraya rezone olabiliyorsanız, yani hikayeniz sizin hikayeyse, buradaki enerji sizin enerjinizse lütfen gelecekte neler olabileceğini de dinleyin. Yani tarot açılımının amacı zaten bu. Ve bir terapi gibi de düşünebilirsiniz bunu bir yerde. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir bakalım bu insanla şu anki enerjileriniz neler? Durumlar neler? Hatta açacağım ben şunları. Değnek şövalyesi, dünya, kılıç dokuzlusu, kupa yedilisi, para prensi. Tamam. Para ikilisi, kupa sekizlisi, aziz, para onlusu, asılan. Tamam. Şimdi şöyle bir baktığımızda bu insanla aranızdaki duruma. Bir kere ben karşı tarafın size geçmişte yoğun bir böyle nasıl desem arzu duyduğunu söyleyebilirim. Hatta adım atmış olabilir bu kişi ya da adım atmaya yeltenmiş olabilir. Yani size şöyle bir şeyleri sanki azıcık ucundan göstermiş gibi gözüküyor. Çünkü bu insanın sizinle bir tamamlanma isteği varmış. Yani bu istek içerisindeymiş kendisi açıkçası. Ama daha sonrasında ikinizi de bunaltan ve geren durumlar olduğunu görüyorum. Yani burada kendisi bir kere karşı tarafın duygusal dünyasında çok fazla, nasıl desem, duygusal dünyasında çok fazla karışmış bu kişi. Yani neyi seçeceğine, neye hayal edeceğine çok karar verememiş. Sizinle başlarda bir kere çok arzulu, çok tutkulu bu aklınızdaki insan size karşı. Hatta böyle bir birlikte olma isteği vesaire var. Ama sonrasında kendi blokajlarından ya da engellerinden dolayı bir geri çekilme yaşanmış. Bu da size mutsuzluk vermiş gördüğüm kadarıyla. Yani gözyaşları dökülmüş burada işin açıkçası. Ve aranızdaki durum biraz kısır döngüye girmiş olarak gözüküyor. Yani ne demek bu kısır döngü? Atıyorum bu insan sevgilinizse ayrıl barış, ayrıl barış durumları çok fazla gündeme gelmiş. Ya da platonik olduğunuz biri ise bir yanaşıyor, bir geri çekiliyor. Ya da işte eşinizse bir boşanma kararı alıyorsunuz. Hani vesaire, bunun gibi sürekli aynı döngünün içerisinde kaldığınız bir durum gerçekleşmiş. Aslında ben karşı tarafın bunu yıkmak istediğini de görüyorum. Çünkü burada yani aranızda bir birlikte olma isteği varken bu zorunlu olarak terk edilmek zorunda kalmış. Yani biraz şartlar sanki sizi buna zorlamış gibi gözüküyor açıkçası.
Ve bu insanla aranızda bir farklılık, yine söyleyeceğim, Aziz kartı burada çünkü. Ya hem birbirinizin duygularını biliyorsunuz bir yerde, hem de birbirinize bu duyguları net bir şekilde yansıtamadığınızdan bu durum artık üzgün bir halini almış. Ve aynı zamanda işte bu insanla bir kültür farkı, maddi açıdan bir fark vesaire bunlar olabilir. Çünkü onun duygusal dünyasında karıştığı yerde siz daha ciddi niyetlerdesiniz ya. Evet. Yani sizin daha çok şöyle bir isteğiniz olabilir. Kendi ilişkimde ben kalıcı bir şeyler istiyorum ve sonsuz bir mutluluk istiyorum. Çünkü duygusal bir yapınız varsa özellikle biraz da ya da duygusal bir yapınız yoktur ama bu insana karşı duygu yoğunluğundan işleriniz de mesela ilişkinizle bağlantılı olabilir. Eğer ilişkiniz güzelse o gününüz güzel geçiyor ama bir ilişkide bir enerji düşüklüğü ya da bir blokaj yaşadığınızda gündelik hayatınızı bu olumsuz yönde etkiliyor olabilir. Ya burada bu süreç çok fazla uzatılmış. İki taraf da çok hamle yapmamış benim gördüğüm kadarıyla. Ama şimdi sizin için şöyle bir şey söyleyebilirim. Burada para prensi geldiği için ben bu insanla bir mesaj alabileceğinizi düşünüyorum bu insandan. Özellikle ağzıma o geldi. Yani telefonda bir mesaj alabilir misiniz gibi bu kişiyle. Çünkü kendisi evet daha öncesinde size bir takım arzularıyla gelmiş, birleşme isteği de varmış ama alması gereken sorumlulukları almamış gibi gözüküyor. Şimdi biraz daha sorumluluk alma vaktiymiş gibi sanki bu insan için. Çok da hayal kuran bir insan bu aslında ama şu an kendi duygularında net olamadığı, emin olamadığı konu ve koşullar var. Şimdi siz bu insana adım atmazsınız olarak gözüküyor özellikle. Adım atmayı düşünmüyorsunuz. Sizin istediğiniz mutlu bir birliktelik ama bu kısır döngüden sıkılmışsınız ya da ikililik yaratan durumlardan sıkılmışsınız. Aynı zamanda zaten duygularınızı bir kere zorunlu olarak, yani bu kişiyi terk ettiyseniz ya da bu kişiden uzaklaştıysanız bunu böyle depresif bir modda istemeye istemeye yaptığınız için şu an içinizden çok da bir şey yapmak gelmiyor. Büyük üzüntü duyarken çok da bir şey yapmak gelmiyor anladığım kadarıyla. Ya bir de tezat, bu insanla aranızda tezat olan konu şu. Ya ben karşı tarafta da şunu görüyorum. Birlikte olma isteğini görüyorum. Sizde de görüyorum ama yaşanan koşullar dolayısıyla bunun böyle terk edilmesi, zorunlu olarak bırakılması kötü olmuş. Ve karşı tarafın da ne istediği konusunda biraz şaşırmasına sebep olmuş diyebilirim.
Peki ne bu engeller ne? Aranızdaki neden böyle oldu durumlar? Ya evet, zaten şimdiye kadar bu kişi öyle çok sorumluluk alan bir insan değilmiş. Özellikle üçüncü kişilerin araya çok fazla müdahil olduğunu söyleyebiliriz. Hatta birçoğu için bir aldatma durumu, aldatma konusu da söz konusu. Heh. Yani bunlar. Şimdi aranızdaki engeller gördüğüm kadarıyla bir denge şaşması yaşamışsınız. Yani ilişkinin dinamiği ya da dengesinin şaşmış olduğunu söyleyebilirim. Ya tabii bir yerden bir bozukluk çıkınca hani siz de kendi içinizde böyle bir kötü düşünceler içine hapsolmuşsunuz ya da karşı taraf da öyle. Yani bir yerden bozulunca tamamen ayağa kaymış diyebiliriz bu durum için. Ya siz bir de karşı taraftan daha beklenti içerisindesiniz. Gerçekten beklentiye girmişsiniz. Bir şeyler sunsun artık, bir şeyler yapsın. Çünkü özellikle üçlü bir ilişki tipi burada söz konusu ya da başka insanların müdahil olduğu. Ya da en basitinden şöyle diyeceğim. Sosyal çevreniz farklıdır. Bu sevdiğiniz insan ya da aklınızdaki kişiyle sosyal ortamınız farklı ve siz onun o ortamda olmasını istemiyorsunuz. Çünkü kupa üçlüsü bize yani üç kişiyi anlatır. Ya üçlü ilişkilerden bahseder ya da böyle işte sosyal olarak bir ortamda bir davette bulunmaktan bahseder. Ve ben engel diye sorduğumda kupa üçlüsünü vermesi ya sizin üçlü bir ilişkide olduğunuzu ya da işte aklınızdaki insanın çevresinde karşı cinsten çok fazla insan olabilir. Bunların sizi rahatsız ettiğini, bir aldatılma enerjisi içerisine girmiş olduğunuzu görüyorum. Özellikle aldatma ilişkisi yaşayanlar için zaten komple böyle nasıl desem o istedikleri ciddiyet biraz yıkılmış. Ve aldatma durumu olmayanlar için de bunun korkusuyla bazı şeylerin yıkılmış olduğunu, karşı tarafın nasıl desem emek vermeden bir şeyleri yapıyor olmasından dolayı sizin de artık bu ilişkiye biraz daha karamsar baktığınız, yani enerjilerin düştüğü bir evreye giriyorsunuz. Hani kılıç yedilisine de aldatılma kartıdır. Ama bu bilip bilmemenizle alakalı. Yani bunu biliyor musunuz? Sizin hikayenizde aldatılma olmak zorunda değil. Kolektif enerji bu açıkçası. Ya ama dediğim gibi ben bu insandan bir mesaj geleceğini düşünüyorum. Sadece hani bir şey bir yerde bir kopuş olmuş aranızda ve bu kopuştan sonra zaten her şey peş peşe gelmiş. Ya da bir tartışma çıkmış. Bu tartışmadan sonra her şey peş peşe gelmiş ve siz karşı taraftan o beklediğiniz adımı bir türlü alamamışsınız. Daha ziyade bu. Ve bu tavırları da sizin biraz sinirinizi bozmaya başlamış. Siz bu insanla daha ciddi niyetlerle düşünürken, daha yani güzel bir ilişki düşünürken onun böyle yapması bir kere kılıç yedilisi, yani her anlamda sizi üzmüş. Özellikle başka ortamlarda olması ya da üçlü bir ilişki olması zaten sizi mahveden durum olmuş. Bu yüzden siz de artık buraya karamsar bakıp asılan kartıyla beraber adım atmamaya almışsınız kendinize. Değnek ası, değnek prensi, şeytan, Kılıç dörtlüsü. Bu insanın bir pişmanlığı var. Onu söyleyeyim. Şu an olduğunuz koşuldan dolayı bir pişmanlığı var. Adım atmayı düşünüyor. Siz de bu adımı bekliyorsunuz zaten. Evet, kupa ikilisi, tamam. Tekrar bakacağım neler olabileceğine gelecekte süreci ama size şöyle bir şey söyleyeyim enerjilerle beraber. Bu insanla hala bir fırsatınız ve şansınız var. Ve evet, siz adım atmayacaksınız, atmayın da. Hani atmayı düşünmüyorsunuz. Ben onu gördüm. Yine de söyleyeyim ne yapmam gerekiyor diye soranlar için atmayın. Karşı taraf bir adım atmayı bekliyor. Siz atmayı düşünüyor. Siz bekleme enerjisindesiniz daha çok. Aynı zamanda ben bu insanla aranızda şu anki kopuş döneminde bir cinsel istek olduğunu da görüyorum. Yani bir şekilde cinsel olarak da birbirinize bağlısınız. Ve bu insan yaptıklarını düşününce evet pişmanlık duyuyor. Kılıç dörtlüsü bir pişmanlık kartıdır aslında. Kendi içinde muhakeme yaptığını söyleyen de bir karttır aynı zamanda. Ve rahat değil şu an. Şu an olduğunuz durumdan ve koşullardan ötürü çok rahat hissettiğini söyleyemeyeceğim kendisine. Ve bir yalnızlık, yani her iki tarafında bir yalnızlık içerisinde olduğunu görüyorum ama bu pişmanlıktan ve size olan bağlılığından dolayı, özellikle cinsel isteklerinden dolayı duygularıyla size bir adım atacak bu kişi. Böyle ikili bir zaman içerisinde yoğun bir şekilde aldım. Ya evet, bu süreç içerisinde kendinizi çok yalnız hissedebilirsiniz ama bekleme enerjisi zaten sizde devam ediyor. Yani çok bir eyleme geçebileceğinizi de görmüyorum sizin. Yani geçeceğinizi, geçmek isteyeceğinizi görmüyorum. Ama her türlü bu insanla yaşanacak olan bir birliktelik var. Ve bunun için adım atacak kendisi. Yani kartlarım böyle söyledi bana açıkçası. Baktığımda enerjiler bu şekilde geliyor. Hala sıkıntılar, sorunlar görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Aşılmayacak şeyler değil aslında. Çok büyük, çok devasa şeyler, aşılmayacak olaylar var diyemem. Ama karşı taraf nasıl desem, ya çok böyle kötü bir enerji yansıtmamasından ziyade çok güzel şeyler de yansıtmıyor. Mesela size olan duyguları ile ilgili bir şeyler çok söylemedi. Ya evet, başta çok fazla arzu duyuyor, işte birlikte olmak istiyor vesaire ama ondan sonra bir dengesizlik yapıyor yani kişi. Ve bu dengesizliğinden dolayı sizin de kafanız karışıyor. Yoksa yani şimdi zaten bu kişinin de siz adım atarmışsınız. Ama sizi terk etmek zorunda bırakmış anladığım kadarıyla bu ilişki. Terk etseniz bile siz beklemeye devam etmişsiniz. Ya da terk edilseniz bile beklemeye devam etmişsiniz. Şu an bir sizde özellikle mutsuzluk ve yalnızlık enerjisi görüyorum. Ama bu insanda şöyle bir şey de var. Ya bu kişi uyuşturucu kullanıyor, ya alkolik, ya cinsel açıdan bir başkasına bağlı da olabilir. Bakın.
Çünkü şeytan girmiş araya ya da üçüncü bir insanlara bağımlılığı var. Aile de olabilir bu. Mesela aile sizi istemiyor olabilir. Kişiden kişiye değişecektir. Lütfen siz kendinize göre alın orayı. Ben yine söyleyeyim. Ama bu bağlılığından dolayı bu kişi şu an bir pişmanlık duyuyor. Evet, şu an bir pişmanlık içerisinde ve bir birliktelik olacak, bir birliktelik isteniyor dedi kartlarım. Şöyle bir devam edelim. Bakacağım yine ben gelecekte siz neler bekliyor diye aşama aşama da şu güncel enerjileri bir bakalım. Komşu olasılıklar net bir şekilde üçüncü kişiler var ya bu ilişkide. Yani bilmiyorsanız bile neden işte ayrıldık diye düşünüyorsanız bile üçüncü kişilerin etkisi burada, bilin siz bunu. Ve çakra problemleri vardı zaten. Bakın ben şu an karşı tarafın çok da evet eylem. Karşı tarafın çok da duygusal konuşamadım. Duygularını dinlediği bir evrede olduğunu düşünmüyorum şu an. Yani düşünmüyorum değil, enerjisi bu şekilde geliyor. Özellikle şimdiye kadar rezone olduysanız bu insan şimdiye kadar hiç duygularını dinlemedi mesela. Duyguları biraz kapatmış kendine. Başka şeylerle uğraşıyor. Şimdi komşu olasılıklar kartı burada. Özellikle üçüncü kişilerle, üçüncü şahıslarla, yani başka şeylerle uğraştığı bir evrede bu kişi ve biraz daha geri planlarda olduğunuzu söylüyor bu kart aslında bana. Ha, bir yandan sizi düşünüyor, düşünmeyen bir insan diyemeyeceğim. Ama üzdüğü konularda, pişman olduğu konularda bir strateji yapmayı düşünüyor bu kişi. Çünkü sizinle, bakın sizinle kendisini iyi hissediyor. O da gerçek sevgiyi sizle buluyor. Ama burada birinci çakra ve yedinci çakra özellikle böyle ilahla olan bağlantısıyla ilgili bir sıkıntısı var. Ya mutluluğun sizde olduğunu biliyor. Bu insana ben biraz daha zaman vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Zaman verin bakalım. Çünkü en sonunda hani almayacaktım ve kart aldım. Bir eylem kartı geldi. Bu kişiden ben bir eylem geleceğini düşünüyorum. En başta da dedim. Bu insandan bir mesaj alabilirsiniz diye. Tam da kupa ikilisinin üstüne çıktı bu kart. Hani sizinle olmak için, sizinle bir birliktelik için bir eyleme geçecek bu insan. Ya ama sıkıntı ne, sorun ne diye sorduğunuz noktada da işte üçüncü şahısların müdahale etmesi burada ve onların içinde çok da bakın bir sözleşme kartı da gelmiş. Şöyle gözleri bağlı bir insan ve önündeki adalet dengesini kuramıyor. Hani gözleri kapalı. Ama bunu yapacak, bunu halledecek. Zaten siz de kendiniz için haklı olanı istiyorsunuz. Yani bir eyleme geçecek. Ben onu net bir şekilde burada söyleyebilirim. Şimdi şeyine de bakacağız. Gelecek nasıl, süreçte neler olabilir diye de bakacağız. Ama şu an bilmeniz gereken temel şey, bu insan için ilk sırada değilsiniz hayatında. İlk planda değilsiniz. Şu an uğraştığı başka konular var. Sizinle beraber mutlu. Hatta bereketin simgesi geliyor yani hani.
Bildiğiniz bereketin simgesi geliyor. Size karşı sizinle olduğunda maddi manevi bir doygunluk içerisinde. Ama bunun için strateji yapacak bu insan. Öyle söyleyebiliriz. Ya biraz size gelmeyi planlayan ama biraz da ne yapacağını çok da bilmeyen, yani ne söyleyeceğini, ne konuşacağını çok da bilmeyen bir insan ve biraz dağılmış ve karma karışık bir insan gördüğümü söyleyebilirim ben karşıda. Yani şu anki koşulları nedeniyle özellikle o komşu olasılıklar kartına dikkat, yani üçüncü kişiler, iş yerindeki insanlar bile olabilir. Hani eğer şimdi evliyse işte, yani biliyorsunuz sizin senaryonuza göre üçüncü kişi sayılacak olan insanlardan bahsediyoruz daha çok. Şimdi geleceğe bakalım bir size neler bekliyor? Süreçte neler olacak? Yani bu insanla olacak şeyler adım adım nelerdir? Bunlara bakmak istiyorum. Düz açalım. Parası, kupa prensi, geleceğim diyor yani. Para üçlüsü, değnek prensi. Yani net bir şekilde adım var. Ben bu kadar güneş bakın. Bu kadar prensler prensler gelirken adım yok diyemem. Süreçte var ama netleştireceğim yani. Burayı her şey güllük gülistanlık mı olacak yoksa nasıl gerçekleşecek diye. Yani kararsızlık parası. Evet, romantizm kapısı, kupa prensi, altın tutan kadın, para üçlüsü, fırtına uyarısı, beşinci çakra görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi söyleyeceğim. Süreç de belli oldu. Hani nasıl ilerleyeceğinden de bahsedeceğim biraz sizin. Şu Osho'nun kartlarından da kullanalım. Destek olsun. Değer. Enerji. Zihinsiz. Kendi kendini kabul etme. Bilgiden vazgeçmek. Tamam. Şimdi bakın, sürecinizde sizi bekleyen durum dediğimizde bir kere bu insan size gerçekten değer veren bir kişi. Ama hem sizi kararsız bırakmış, yani bu insandan tamamen kopup kopmama noktasında sizi kararsız bırakmış. Hem de kendisi şu an ne yönde hareket edeceğini bilmiyor. Özellikle bu insan iş anlamında da yani iş anlamında da bir şeylerle uğraşıyor. Ya parasal ya kariyerinde bir şeylerle uğraşıyor. Şu an o yüzden enerjisini çok fazla size harcayamıyor. Yani şu an ona sunulan bir fırsat var. Bunu değerlendirme aşamasında bu kişi. Ama daha sonrasında bakın şöyle ilerleyecek. Tamam, yani şu kartlarla da yola çıkıyorum.
Sadece aşamalarından bahsediyorum. Size değer verdiğini biliyor bu insan. Yani size bir değer veriyor. Bunu şu an hissettiremese de kendi içinde biliyor. Ve bir karar aşamasında. Karar verme konusunda sıkıntı yaşıyor. Çünkü şu an hayatında olan koşullarında iş, kariyer, para odaklı bir insan biraz daha diyebiliriz. Ama sonrasında bakın burada enerjisini bu iş kariyeriyle ilgili konuya harcadıktan sonra daha romantizme geldiği, romantik duyguların. Çünkü ne dedik? Şurada da gördüğünüz gibi hani duygusal konularda şu an kendini kapatmış olan bir kişi. Şu an duygularına yönelmeyen bir insan görüyoruz. Daha sonrasında Kupa Prensi oluyor. Kupalar bize duygulardan bahseder ve romantizm kapısı 33 sayısıyla burada. Hani burada bir mesaj da var aslında. Şimdi bu insan bir şeyleri bırakıp artık özellikle işine, kariyerine, maddiyatını yoluna soktuktan sonra duygusal konulara yönelip size karşı bir adım atacak. Hem de duygusal bir adım atacak. Tüm enerjisini ben duygularını harcayacağını söyleyebilirim bu insanın. 3 haftalık ya da en geç 3 aylık bir süreç içerisinde bu kişiden duygusal anlamda bir adım, bir mesaj, yani enerjisinde bir duygusallık görebilirsiniz ve size bunu yansıtacak da kendisi. Şimdi şöyle bir şey, çok fazla başarı odaklı bir insan bu ve ödemesi gereken, yapması gereken borçlar var. Daha sonrasında tekrar maddeye yönelecek olabilir. Yani yine bu insanlar hani biraz kısır döngüde hissediyorsunuz ya, yine kendinizi o halde hissedebilirsiniz. Yine böyle bir adım görüp sonra bu insanın yine maddiyata yöneldiğini görebilirsiniz. Çünkü ödemesi gereken borçlar, yapması gereken yardımlar ya da para vermesi gereken insanlar olduğu için biraz tekrar maddiyata dönecek bu insan ve burada zihinsiz kartı çıkıyor. Yani yine duygulardan uzaklaşıp çok fazla bir şey düşünmeyip sadece maddesel boyutta hareket ettiği bir evreye girecek. Hani burada ben mesela direkt şey hissettim. Bu süreç sizi bunaltan bir süreç. Bu üçüncü aşama sizi biraz daha bunaltan bir aşama olabilir ama daha sonrasında fırtına uyarısı, değnek prensi ve kendi kendini kabul etme geliyor. Yani bu ne demek? Aranızda bir fırtına uyarısı var. İyi ya da kötü. Yani bu bir tartışma da olabilir. Yani yaşanacak olan bir olaydan bahsediyor aslında fırtına uyarısı. Bir şeyleri değiştirecek olan bir olay gerçekleşecek enerjisel anlamda. Özellikle siz tarafından gidecek olabilir. Çünkü şu noktada biraz daha bunalmış olacaksınız. Ve bu insandan tekrar bir adım gördüğünüz bir evre gerçekleşecek. Ve tekrar arzularıyla bu sefer. Yani daha nasıl desem, burada daha duygusal, burada biraz daha direkt böyle, direkt olaya giriş yapıp ben bu insanın kendisini kabul ettireceğini görüyorum size aslında bu kartla. Bu kart böyle yorumlanmaz. Ama bu iki kartla beraber hissettiğim bu. Size kendisini kabul ettirecek bir şekilde, bak benim işlerim, koşullarım, hayatım böyle. Ama sana karşı da şunları şunları hissediyorum ve duyuyorum deyip bu insanın kendini kabul ettireceğini söyleyebilirim.
Ve 5. çakra artık iletişimsizlik varsa özellikle bu iletişimsizlik bitecek aranızda. 5. çakra burada iyileşmeye geçiyor. Yani ne demek bu? Konuşulmayan konuları konuşmaya başlayacağınız ve iletişim gerçekleşeceği. Mesela iletişim varsa bile dediğim gibi birbirinize açık ve net gitmediğiniz, konuşamadığınız konuları konuşacağınız. 5. çakranın, boğaz çakrasının tamamen temizleneceği bir evre ve bilgiden vazgeçmek. Şu ana kadar bu insanla ilgili bildiğiniz, düşündüğünüz, yaşadığınız ne varsa hepsini geride bırakıp mutlu sonuca gitmek. Ya bu ne diyorum yani? <laughs> Onu da açıklayacağım. Şöyle bir şey var. Şimdi bu insan sizi üzmüştü. Şu anki enerjinizde üzülüyor olduğunuzu görmüştük ve ağlıyor olduğunuzu görmüştük. Kişinin de bir pişmanlığı vardı. Yani aranızda üçüncü kişiler, üçüncü durumlar vardı. Artık bu durumların hepsinden vazgeçilecek. Yani yaptığınız kuruntulardan vazgeçip bildiklerinizi bırakıp her şeyi açık açık konuşup güneş kartıyla beraber mutlu bir sonucu temsil eder. Bakın güneş kartının büyük arkanadır. Yani etkisi çok büyüktür ve son aşamada, gelecekteki son aşamada çıktı. Hani mutlu sonuç diyebiliriz direkt burası için. Bir şeylerden vazgeçilecek evet hayatınızda ama en azından bir iletişim gerçekleşeceğini ya da konuşulmayacak olan konuların konuşulacağını ve sonuç olarak da bu insanla bir mutlu sonucunuz olacağını sizin için söyleyebilirim. Yani ben bu açılıma rezone olanlar için net bir şekilde, özellikle şimdinin enerjisine rezone olanlar için gelecek enerjisini bu şekilde görüyorum. Kartlarımdan zaten belli. Evet, karşı taraf şu an bir takım blokajlanmalar ve iş, kariyer, maddi konular içinde, üçüncü insanların etkisinde ama bu durum gelecek enerjisiyle, şöyle bir yakın gelecek enerjisiyle hatta değişecek olarak gözüküyor. Tabii kişiden kişiye gelecek enerjisi farklılık gösterecektir. Ama dediğim gibi özellikle kolektifte uyumlananlar için yorumuma gelecekte bu şekilde çıktı. Umarım size faydalı olabilmişimdir ve umarım hepiniz için hayırlısı olur. Özel açılım alıp konuları netleştirmek isterseniz, aklınızdaki soru işaretlerini netleştirmek isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ve eğer bana rezone olduysanız abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.